Merhabalar, ben Doçent Doktor Cenk Eray Yıldız. Halen İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Kardiyoloji Enstitüsü Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı'nda akademik hayatımı sürdürmekteyim. Az önce yine bir varis ameliyatından çıktım. 21 yaşında bir erkek hastamızı başarıyla tedavi ettim. Az sonra da taburcu edeceğiz. Varis hastalıkları toplumda çok yaygın. 23 yıllık meslek hayatımda son 6-7 yıldır özellikle damar hastalıkları ve varis hastalıklarıyla ilgilenmekteyim. Gördüm ki toplumda çok yaygın. Üniversitede akademik olarak çalışmaktayım. Bir akademisyenin sadece ameliyat yapmakla kalmayıp bu yapmış olduğu ameliyatları bilimin ışığında literatüre de değer katacak şekilde yayın haline getirecek çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu yolda devam ediyorum, çalışıyorum. Varis hastalığı dediğim gibi çok önemli ve yaygın görülen bir rahatsızlık. Türk toplumunda da çok yaygın. Bu noktada daha derinlemesine araştırmalar ve çalışmalar yapılması gerektiği kanısına vardım ve bir yol haritası çizdim. Bu noktada bilindiği üzere mikro RNA'lar çok önemli moleküller, spesifik moleküller. Özellikle kanser, nöroloji, viroloji ve kalp rahatsızlıkları ile ilgili durumlarda çeşitli birçok araştırmalar var bu konuda. Bu spesifik mikro RNA'ların değerlendirmesi, biyobelirteç olarak kullanılması noktasında tasarladığımız proje çok olumlu sonuçlar verdi. Tanı ve tedavide daha hızlı ve etkin bir tanı yöntemi olarak kullanacağını düşünmekteyim. Bu noktada yaptığımız çalışmalar verileriyle ödüle aday olduk. Gördük ki finale kalmışız. Bunun onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Başarılı ameliyatın ardından çok onur duydum bu haberi alınca. Bu noktaya geleceğini hissetmiştim. Daha da iyi noktalara gelmesi için elimizden geldiğince çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.